Göğsünde yanan şey var ya, aşk değil kanka, miden mangal yakmış kebap çeviriyor. Bu, mide asidi denen lanet sıvının boğazına doğru tırmanıp üstü lav kaplı goblin gibi içeriden yürümesi. Sebep mi? Mideyle yemek borusunun arasındaki kapıyı kapatması gereken o salak kas. Tıbbi adıyla alt özofagus sfinkteri dediğin o kas. Kapıcı gibi kapıyı tutması gerekirken kantinde çay molasında. Sonuç, lahmacunu göm, kolayı iç ya da götünü koyup yat. İşte o an asit fışkırıyor ve göğsünü alev makinesi gibi yakıyor. Düzeltmek mi istiyorsun? Yarış atı gibi tıkınmayı bırak. Acılı, yağlı, kahve, alkol, gazlı, ne varsa azalt. Karnını tıka basa doldurur doldurmaz yatma. Miden puf minder değil. Başını biraz yukarı kaldır. Bırak yerçekimi işini yapsın. Az ye, yavaş çiğne, çöplükteki fare gibi saldırma. Sayfamızı takip et. Yoksa bu asit senin ciğerini de yakar.